Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün size ninja efsunlarını göstereceğim. İlk öncelikle biyolog statü bilmeyenler için video koyacağım. İlk öncelikle şunu söylemeliyim ki şimşek, rüzgar hiçbir işe yaramıyordur. Onu size en başta söyleyeyim. İlk önce ayakkabıdan başlayalım. dört tane ayakkabı yapıyoruz. Ayakkabımız ank olacak. Dönüştürüp efsunlarını söyleyeyim. Evet. Kılıç, H P, saldırı hızı, sersemletme ve kritik. Bundan dört tane yapacağız. Kılıç yerine bıçak gelecek. Şöyle göstereyim hemen. İkinci, ikinci itemimiz ise kolye. Kolyemiz cennetin gözü kolye olacaktır. Şöyle göstereyim. Efsunlarımız şöyle olmalı. Kılıç, H P, kritik, sersemletme, H P üretimi. Bundan da dört tane yapıyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle cevher eklemeyi unutmuyoruz. Sonraki bir itemimiz bilezik. Yine bilezikte cennetin gözü bilezik olacaktır. Eğer serverde otobot varsa kristal bilezik kullanın diyorlar. Bu ne kadar doğru ben de bilmiyorum. Ama efsunlar aynı. Hemen söyleyeyim. Yarı, H P, H P aborse, büyü, delici. Şöyle de göstereyim. Kalkanımız zaten dört tane olacak. Her karaktere özel. Göstereyim şöyle. Yarı, güç, çevik, sersemlik ve yakın dövüş saldırılarını bloklama şansı getirmemiz lazım. Çift blok yapanlar olmaz. Çünkü yanlış oluyor. Şöyle dört tane yapılacak. Ve küpe. Küpemiz kesinlikle abonos küpe olmalı. Çünkü hem güç hem de kendi line'dan H P verdiği için seçmeliyiz. Küpemizden iki tane olmalı. Küpemize kesinlikle cevher ekleyelim çünkü üç K'ya yakın can veriyor cevher eklediğimizde. Neden iki tane olmalı? Çünkü daha iyi olmalı. Eğer serverde hareket hızı varsa dört hareket hızı varsa serverde her birine tek tek yapacağız. Nasıl yani? Bu serverde hareket hızı olmadığı için ben iki tane yaptım.
Eğer hareket hızı olsaydı yarı, C P çalma, kılıç, zehre karşı koyma ve hareket hızı olmalı, olacaktı. Yani tek tek yapacaktık kolyeyi dört tane. Eğer şaman varsa serverinizde yelpaze ya da çan savunma yapmayı da unutmayınız. Eğer işte dediğim gibi serverde hareket hızı varsa bıçak yerine, gördüğünüz kolyedeki bıçak yerine hareket hızı koyacağız. Diğer bir efsunumuz kask. Kaskımızı kesinlikle dönüştürüyoruz. Efsunlarını söyleyeyim hemen. <clears throat> Yarı, H P üretimi, zehre karşı zehirleme şansı, saldırı hızı, büyüye karşı dayanıklılık. Söylediğim gibi şimşek ve rüzgar hiçbir işe yaramıyor. <clears throat> Şimdiki efsunumuz ise el. Yani bu kılıç. Bıçak efsunumuz, pardon bıçak. Efsunlarımız yine dört tane yapacağız. Yarı, kritik, çevik güç, büyü hızı. Neden büyü hızı? Çünkü <clears throat> skilllerimizi daha hızlı vuruyoruz. Yani delici savunma düşüyor peki ama e, büyü hızı daha iyi burada bence. Hep büyü hızı yapmalıyız bence. dört tane yapacağız. Taşlarımız savaşçı, darbe, soğutma. dört tane yaptığımız siz bunu savaşçı yerine başına ninja, sura, şaman koyacaksınız. Şurada da gördüğünüz gibi tek tek yaptığım birebirlik efsunlar vardır. Hemen göstereyim şöyle tek tek. <clears throat> Gördüğünüz gibi. Ve en son olarak zırh. Zırhımız varsa beta, yoksa mavi ejderha sütü. Hemen bıçak, hemen efsunlarını söyleyeyim. H P, kılıç, büyü hızı, saldırı değeri, yakın dövüş, yani vücut diğer bir anlamıyla. Ve bir de büyü hızı gelecek. Şöyle hemen göstereyim. Kılıç, H P, büyü hızı, saldırı değeri, vücut.
Buradaki vücut amacımız ne? Onu söyleyeyim. Vücut yani nasıl diyeyim? Bir kişi size vuruyor diyelim. Yani bir V S'de o size vurdukça hem sizin canınızdan hem de kendi canından götüreceği için vücut en iyisi. Diğer bir şey de söyleyeyim hemen. Biyolog. Tabii çoğu kişi bilmiyor biyolog görevlerini. Biyolog size ekstradan güç, H P, savunma, <clears throat> saldırı hızı falan veriyor arkadaşlar. Ve son olarak da iki tane görev var bunda. Bunlardan H P, saldırı değeri ve savunma var. Biyologdan kesinlikle ve kesinlikle ninja saldırı değeri almalıdır. Çünkü yüzde yüz on saldırı değeri sizin için çok iyi işi, işinize yarayacaktır. Bir de zırhımız da olda-, olacağı için skillleriniz çok fazla gireceği için söylüyorum. <clears throat> H P almayın, tamam mı arkadaşlar? H P olmaz çünkü fazla iyi, hiçbir işe yaramıyor bence. Son olarak da statiği söyleyeyim size. H P, saldırı hasarı ve savunma. Kalırsa C P arkadaşlar. Videomuz burada sona ermektedir. İyi akşamlar.